Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün tabii ki de bildiğiniz üzere okullar açılıyor. Biz de tabii ki okul için alışveriş yapacağız.
Okulu o kadar çok seviyoruz ki anlatamayız.
Ve şimdi ders için A4 kağıdı.
Ben işte
Bu nasıl makas ya? <laughs> Kesmiyor bile.
bu ne?
Hatta şöyle parmağımı koysam acıtmıyor bile.
Ne? Ne? Uf, kalemler güzelmiş.
Flüt bence müzik dersi için çok uygun. <laughs> Kimse görmüyorken bak.
Aa.
Aa,
Abi işte neyle ne renkleri unuttum. Bunun adı neydi?
kırmızı.
Kırmızı.
<laughs>
Kapağı düştü ama.
Şöyle.
Aa, bu ne? Şöyle.
Bana bundan lazımdı. Bundan alacağız. Bu da kardeşim çok istedi.
Bana da ne?
Ağladı. Yalvardı. <laughs> Ve burada jel kalemler.
Şöyle en çok kullandığım renkler açık mavi ve tabii ki de sapsarı.
Bunlar böyle altı çizmek için falan. Burada keçeli kalemler var. Burada işaret kalemleri, yine fosforlu kalemler.
Aa, ben makas da alacağız. Şöyle çünkü benim makasım kaybolmuştu.
Burada kesme makaslarımız var. Neden satıyorlarsa.
Tabii ki de bunu seçeceğim ben.
Şöyle parmağımı koysam bile acıtmıyor.
Yine
Yani o derece.
hadi.
Burada tahta kalemler var.
Neyse.
Sadece 3 renk.
Tamam, evet.
Keşke neden yeşil renk çok ender satıyorlar hiç bilmiyorum.
Evet cidden. Bizim okulda zaten bir kişinin şeyi.
Burada silgilerimiz var. 3 kutusu.
Kız. Haydi abi.
Erkek rengi.
Ben bundan alacağım aga. Ben bundan alacağım. Futbol. Futbol.
Beyefendi isminizi soy isminizi söyler misiniz?
Metin Ali Ağustos 2037 yılı. Haziran'ın
Tamam. Uzatma.
94'ü.
Uzatma. Şu suluk nasılmış? Bana suluk lazım.
Ama o suluğu en son bir kişi aldığımda kırılmıştı. Şöyle sulu var.
Çıkmıyor. Bozuk herhalde.
Bu ne? Kalem. Bant şeyi.
Duxy.
Daxtiye.
3 çift Duxy var ya.
Sulu boyalar, defter, resim. Val. Kıyılanım.
Tam bana
Arkadaşlar bu kalemlik dünyanın en iyi kalemliği. Bakın şöyle dönüyor. Kolu dönmüyor. Vites değiştiriliyor. Şöyle.
kolu dönüyor.
Yo dönmüyor. Ha dönüyor dönüyor.
Direksiyon dönüyor.
Şöyle şey oluyor ve en güzeli. Kopya, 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 kopya. Çarpım tablosu. Şöyle kalemleri koyuyorsun.
Ve bu da çok havalı.
Açarken gizli gizli bak.
Bunu resim defteri olarak alma yerine şöyle tablolayacağım evin duvarına var ya. Çok.
Var ya bu suluk bana anca yeter ha. Bu suluk bana anca yeter.
Bak.
Ben ne?
Hadi bunu alalım.
<laughs> Bence biz bunun yarısını bölelim.
Eşek kadar olmuş.
Bunun yarısını bölelim.
Yok.
Ben ne alacağım?
Bu bana anca yeter zaten. Yok bekle.
O da bana önce. Benim miktarım senin miktarın. Şöyle. Şu. Aha tabii ki de bu. Okul için en önemli şeyler. Okul için.
Evet. İlla bunu almalıyım.
<laughs> Okulda insan kışkı.
Aa, arabalı.
Aa,
Keşke Sonic'li olsaydı ya.
ben ne alacağım biliyor musun?
Metin sana bundan alalım.
Abi bu değil bu ya. 12.
Voleybol oynuyorlar.
Yani bir tanesi 12,5. Oha. Şöyle 75 lira.
Tanesi şurada 10 liralar. Bunlar daha iyi. Grammy şey.
40 lira bir tane uç. Şöyle bir tane uç 40 lira.
Şurada telefon var.
Telefon mu?
iPhone. Hadi arama yapalım.
Silgiler 5 lira. Oha maşallah. Şöyle sulu boyalar var.
Maşallah valla. Şurada çok istediğim kalemler var. Mavi, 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 mavi.
Abi bu sana çok yakışır.
Ben bunu alacağım. Kesin.
Bu sana çok yakışır.
Erkek rengi erkek. Üstüne bir de kurşun kalem kullanıyorum ya ben.
<laughs>
Aa, şurada şöyle keçeli kalemler var.
Şöyle şey
Tekli 5 lira. Çıkartamadım.
mor renk görüyorum. Çek.
<laughs> Hayır. Çek çek çek. Bak bana çok lazım.
Çek çek ama.
Dersin ortasında kuracağım masamı.
<laughs>
<laughs> 95 lira.
Bu da bana çok lazım. Arkadaşlarımın ağzını kapatacağım.
O bence sana lazım. Aa, burada çok güzel kalemlikler var.
Kalem.
Arabalı. Action time.
Bu bana çok lazım var ya. Tuvaletin kapısını kilitleyeceğim.
O kilit mi?
Değil mi?
Hayır.
Bu kalemliği alacağım. Güzel şöyle ikili yani. Şuraya boya kalemim var zaten. Şöyle neyse. Kafadan bir şeyler koyarım ha.
Bu güzele benziyor. Ben bunu alacağım.
Aa.
İki cepli. Birini boş eşyaları atarım.
Var ya bu çoğunlukla öğretmenlerde oluyor.
Bu ne?
Ne? Şey değil mi o? O şey yapma şeyi.
<laughs> Şey, ben de ismini unuttum.
Şöyle bu keçeli kalem işte.
Bunları alacağız. Ve bu kalemi alsak mı?
Ne? Almıyor, almıyor.
Allah.
Sıfır. Almıyor. Ya kötü gözüküyor neyse.
Allah benim. Bana ne?
Alışveriş yapıyoruz. Çek.
<laughs>
Yani şöyle Beşiktaş var. Ne?
Metin kırılıyor mu denedim mi?
Deneyelim. Bismillah.
Şurada.
Şöyle A, G, S, Y falan da var.
Metin GS yazıyor kaç? Bu şey ya. Kalem silgi.
Abi.
Şöyle
Büyük bu boya kalem veya silgi olacak.
kapatak.
30 lira. Neyse şöyle.
Neresi bu? Fenerbahçeli alak mı sana 30 lira?
Şöyle. Yok. Bu ne? Silgi herhalde.
Bunu kuyumcuya götüreceğim.
Hayır. Niye? He benim.
Elmas.
Karnımızı doyurmaya geldik. Oh. Biraz da patates kızartması yiyelim. Ve burada da dondurmalı, çikolata dondurmalı. Çileklisi yok mu bunun? Yok, tek çeşit. Ve arkadaşlar okul alışverişi için çıktık. Şu an aldıklarımız kalemlik, suluk, değişik böyle süslü kalemler falan. Ve I love me de facto I love me. <laughs> Ama cidden Grimace Shake'e benzediği için aldım arkadaşlar. <laughs> Ve kalemin arkasına takılıyor ve o yüzden aldım. Yoksa almazdım çünkü love yazıyor. Ve kızların gibi o yüzden. Ve şimdi hedefimiz başka bir AVM. Oradan daha karizma şeyler alacağım. Neonlu. Işıklı mışıklı. Ve şimdi gidiyoruz. Burada çok güzel kalemler var. Hayır. Ve evet, bunlar da kurşun. Burası kurşun. Burada süslü kalemler var. En sevdiklerim. Neon. Fosforlu. Keşke neon yazan şey olsaydı ya. Fosforlu kalem. Şöyle yazıyorsun. Dışı. Üst kısmı mavi. Alt kısmı şey. Aa, küçük. Tahta kalem. Şey tahta. Küçük. Ne kadar küçükler. Aa, şey düştü. Bu herhalde ayracı. Çok küçük olduğuna göre. Aa, keşke buradan alsaydık kalemlikleri. Tam benlik he. Uzay şey bilim. Burada şeyler var. Simli bir şey kağıtlar. Burada renkli A4 kağıtları var. Aa, burada sticker. Metin'e alacağım futbollu <laughs> olandan. Burada yapışkan notlar var. İşte müzik dersi için en lazım olan şey. Hemen alıyoruz. Hemen. Dur, İçeriye.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün dışarı çıktık ve dondurma mı alacağız yoksa meybuz mu?
Bugün değil Metin Ali, gece gece baksana.
Şimdi
Kapkaranlık.
donuyorum ha.
Arkadaşlar gece çocukların canı dondurma çekti.
Yes.
Biz de dışarı çıktık dondurma. Dondurma mı meybuz mu bilmiyorum.
Dondurma mı meybuz mu?
Hadi gel bir bakalım. Ali gel aç.
Şimdi ben çoğunlukla meybuz tükettiğim için
Metin Ali gel aç. Çek. Hı.
dondurmayı da sevdiğim için bir yandan
Ali sen bunlar neyli?
onlar çilekli.
Güzel durmuyor biliyor musun Metin Ali?
He.
Bu limon mu?
Bence güzel. Evet.
Başka ne?
Şimdi.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar farklı farklı mı?
Evet.
Bu da limonlu.
Ha. Bak mesela şu şeyli, portakallı, kolalı.
Hı. O kolalı da mı var?
Hı.
Bakayım şöyle. Arkadaşlar kolalı da varmış. Başka?
Şimdi ben meybuzu çok severim ama dondurma severim.
Evet. Hadi bakalım.
En çok da şu yuvarlak olanları severim. Algida Maraş usulü.
Dur şurayı kapatalım anneciğim. Şu.
Şimdi ne alacağım?
Karar ver öyle açalım tamam mı?
Bir şey sorabilir miyim? Dondurma da meybuz değil de şu şeylerden alsam.
Büyük dondurmalardan.
Ha?
Yok ya dışarıdayız ya küçüklerinden alalım. Eve gidince büyük alırız.
Tamam.
Şimdi karar ver bak.
Yani eve geçseydik de şimdi büyük alırdım.
Hadi bakalım.
Ya çok kararsız kaldım. Hepsini, ikisini de seviyorum.
Ali ya. Şu klasikler de güzel duruyor biliyor musun?
Karışık. Anne bir şunu alayım, bir de meybuz alayım. Onları hepsini dökeyim, su yapayım.
Su mu? Yine başladık karıştırmaya.
İşte daha sonra onları da karıştırayım, buzluğa koyayım. Bir de yarın da alayım içeyim.
Metin Ali abartma. Biz bugün şey yaptık ya, meybuz yaptık ya.
Bak,
Bence meybuz almayalım, dondurma alalım. Tamam mı?
ama meybuzu da çok seviyorum.
Abartma.
Ha, meybuz.
Tamam sen bilirsin. Hadi hangisini istiyorsan. Abini alacak mı? Abi nerede?
Hı? Abi o bisiklet sürüyor.
Abi bisiklet mi sürüyor?
Aha.
Abi nasıl neyli seviyor?
Abi normalde keyif falan sever.
Ha? Dondurma istiyor değil mi o?
Hı?
Tamam.
Ama meybuz da seviyor. Meybuz kolalı seviyor.
Meybuz hangisini?
Kolalı kalmadığı için bunu alacağım.
Sen dedin ya bu kolalı.
İşte ama bunun çeşidi kolalı kalmadı.
Bakayım. Tamam.
Bak. Ve
Abi istediğini almadığımız için abi küstü arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi alıp ona sürpriz yapalım hadi.
yes sir.